Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karakter çıkarma veya çıkartmama taktiği yapacağız. Hazırsak ilk şeyimizde, ilk yöntemimizle başlayalım. Yani ilk yöntem değil de taktiğimizin ilk şeyiyle. İlk yeriyle işte. Arkadaşlar ilk istediğiniz karakterin üstüne 3 defa tıklıyorsunuz. 1 2 3 2. Arkadaşlar şimdi buraya geliyorsunuz. Bir dakika, gelemedim. Geliyorsunuz buraya. Ondan sonra arkadaşlar istediğiniz karakterin üstüne böyle basıp duruyorsunuz. Böyle bas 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 bas. Tamam arkadaşlar, şimdi geliyorsunuz buraya. İstediğiniz karakteri deniyorsunuz. Bir kere deniyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra şuraya geliyorsunuz hızlıca. Deniyorsunuz, şöyle yapıyorsunuz. Geliyorsunuz. Geliyorsunuz. Tam şey yapıyorsunuz. Bir dakika, yanlış yaptım. Ben niye oraya kaydım? Tam ortada duruyorsunuz ve çıkış yapıyorsunuz. Arkadaşlar tamam, şimdi kutumuzu açıyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada biraz daha etkileyen bir şey bu. Yani arkadaşlar şöyle yapacağız. Bu sefer de bir taktiğimiz olacak. Kutu 4 kere zıpladığında açacağız. 1, 2, 3 ve 4. Çık. Hadi ne çıkıyor? Arkadaşlar 5 yazdı. Bu video ne oldu şimdi? Bu video başarısız. Bu videoya ne oldu? Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.